Herkese selam. Bugünün videosu Temmuz'un son 2 haftasında okuduğum kitaplar ve ağustos içinde neler okuyacağım. Buna dair konuşmak istiyorum biraz. Çok uzun bir video olmayacak, kısa bir video olacak. Daha önce hiç ay içinde okuyacağım kitaplardan bahsettiğim bir video çekmedim. Beni takip eden, YouTube kanalımda videolarımı düzenli izleyen arkadaşlarım bunu biliyorlar. Bu videoyu çekmemin en önemli nedeni şu, biliyorsunuz Instagram'a erişim engeli geldi. Bu nedenle birbirimize ulaşmakta zorlanıyoruz. Ben de ağustos içinde okuyacağım kitaplardan bahsedeyim ki en azından birbirimizle iletişim içerisinde kalalım istedim. Bunun dışında sorularınız olursa Instagram paylaşımlarıma ulaşamayanlar için zaten bir süre hiçbirimiz paylaşım yapmıyoruz. Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Linki aşağıya bırakacağım. YouTube'da da daha çok online olmaya, daha çok video çekmeye dikkat edeceğim bu süreçte. İlk kitabım Temmuz içerisinde okuduğum kitaplardan biri Malina. Malina benim okuduğum en zor kitaplardan biriydi. Şöyle, yazarın aslında Ölüm Türleri adını verdiği 3 serilik bir kitap olacakken yazar 1973 yılında vefat ediyor zaten. Bu süre içerisinde sadece Malina'yı yazabiliyor. Bizim okuma grubu kitaplarımızdan da ne yazık ki okuma grubu kitaplarımızdandı. Yaz içerisinde, altını çiziyorum, hiç okunabilecek bir kitap değil. Bu kitabın çok zamana da yayılmadan aslında okuması gerektiğini düşünüyorum. Ben bir aya yaydım çünkü gerçekten bitiremedim kitabı. Günde 10 sayfa falan okudum. Zaten kitap kaç sayfa? 281 sayfa kitap. Benim için gerçekten zor bir okumaydı. Kaldı ki ben zor okumaları da çok severim. Fakat bu kitap gereksiz zordu benim için. Şimdi biraz kısaca konudan bahsetmek istiyorum. Zaten konudan bahsetmek yetmeyecek bu kitap için. Bizim kendisine ben diyen bir karakterimiz var. Onun aşık olduğu bir karakter var, Ivan. Ve bir de ben karakterimizin erkek yanı olan Malina adında bir karakterimiz var. Kitabın en önemli kısmı olay örgüsünün olmayışı. Sürekli bir sıçramalar, sürekli bir kırılma noktaları, işte bütün buradaki karakterlerin gelgitleri ve daha fazlası var aslında kitabın içerisinde. Kadın olmanın, esasen kadın olmanın getirmiş olacağı psikolojik sorunları da içinde barındıran bir kitap. Çok sesli bir anlatım ve zamanda dediğim gibi sıçramalar olduğu için, belirli bir olay örgüsü de olmadığı için okumak daha da zorlaşıyor. Çünkü hem ben karakteri açısından bakıyoruz olaylara, hem onun erkek yanı olan Malina açısından.
Ivan'a olan aşkına bakıyoruz. Ve Ben'in erkek yanının kendi içinde yaşadığı şeylere baktığımız zaman da aslında yazarın kendi hayatıyla da yüzleşmiş oluyoruz. Yazarın kendi hayatında gördüğü, izlediği şeylerden de izler taşıyan bir kitap Malina. Ya aslında bu kitap hakkında çok söylenecek şey var ve hiç söylenecek şey yok. Yani çok arada, çok uçta bir kitap olduğu için çok fazla konuşmak da istemiyorum. Sadece şu detayı vermek istiyorum. Kolay okunmayan bir kitap, hadi böyle alıp da ay hadi bakalım Malina okuyayım diyeceğimiz bir kitap değil. Psikolojinizin iyi olduğu, tahammülünüzün iyi olduğu, nispeten yaz olmadığı, sıcaklarla falan boğuşmadığınız bir dönemde okumanızı tavsiye ediyorum bu kitabı. Ve çok da uzun sürece yaymamanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer kitabım, ya bu kitabı sevip sevmediğimi bilmiyordum ama çok düşündüm üstüne. Sevmediğime karar verdim. Monsieur İbrahim ve Kur'an'ın Çiçekleri. Biliyorsunuz bu aralar çok fazla görüyoruz bu kitabı okuyan. Çünkü yeni baskı yaptı bu kitap. Yeniden baskı yaptı. Ben bundan önce yazardan bir kitap daha okumuştum. Bayan Ming'in Hiç Olmayan 10 Çocuğunu okumuştum yazardan. Çok severek okuduğum bir kitaptı. Ancak bu kitap öyle olmadı ne yazık ki. Kitap, evet doğru, Bahadırhan Bozkurt çevirisi. İyi de bir çeviri, güzel de bir çeviri var kitabın içerisinde. Bizim Moiz adlı bir karakterimiz var ve bu karakterimiz babasıyla birlikte yaşıyor. Annesi daha önce onları terk ediyor. Ve bir de yaşadıkları Mavi Sokak adını verilen bir sokak var. Ancak bu sokakta bir bakkal var. Bu bakkal Monsieur İbrahim adıyla anılan biri. Kendisi Arap olarak anılıyor. Fakat bunun biz dininden dolayı değil de başka bir şeyden dolayı olduğunu anlıyoruz kitabı okurken. Monsieur İbrahim'in bakkalından sürekli konserve aşıran bir Moiz karakterimiz var bizim. Ancak Moiz, Monsieur İbrahim'in bunu bildiğini bilmiyor, konserve aşırdığını bildiğini ve onunla her gidiş gelişinde sohbetler etmeye başlıyor. İşte din üzerine konuşuyorlar, aile üzerine konuşuyorlar, Monsieur İbrahim'in hayatını konuşuyorlar. Özellikle din üzerine olan konuşmaları güzeldi açıkçası. Ve daha sonra bizler Moiz'in babasının onu terk etmesiyle Monsieur İbrahim ve Moiz'in tek kalmasını görüyoruz. Ve ardından olaylar gelişiyor. Çok kısa bir kitap. Bayan Ming'in Hiç Olmayan 10 Çocuğu da böyleydi zaten. O da çok kısaydı. Esasen odaklanmak gereken şey Yahudi bir çocukla Müslüman bir bakkalın arasında geçen sohbetler ve onların yaşam tarzlarındaki farklılıkların bile o sohbetlere hiçbir şekilde set vuramadığı. Bu nedenle aslında bazı yönlerden keyifli olsa da ben aradığımı bulduğumu düşünmüyorum bu kitapta.
Bir diğer kitabım, şimdi bundan sonrakiler Ağustos kitapları. Blucin Devrinin Çocukları çok az okunduğunu gördüğüm ama çok okunmasını istediğim kitaplardan biri. Turashvili'nin tiyatroya da uyarlanan eseri. Esasen 1983 yılının 18 ve 19 Kasım'ında Tiflis'ten Rusya'ya gidecek olan bir uçak seferinde 7 kişinin kaçırdığı bir uçak tan bahsediyor ve bu olay tamamen gerçek. Buradaki karakterler de tamamen gerçek. İsim isim karakterlerden bahsetmeyeceğim. Blue Jean devri denmesinin nedeni o zamanlar kot pantolonlarının ne kadar önemli olduğu, Amerikan malı kot pantolonların ne kadar zor Gürcistan'a geldiği, işte Gürcistan-Rusya arasındaki durumlar, Sovyet-Rusya arasındaki durumların ne kadar karışık olduğu ve aslında bu karışıklığın insan hayatına nasıl etki ettiği ve onları sınıfsal olarak nasıl birbirinden ayırdığı. Kitabın adı buradan geliyor ve çok zekice bir isim. 7 karakter bir uçak kaçırmaya karar veriyorlar. Önce küçük bir uçak kaçıracaklarını düşünürken işler hiç onların umduğu gibi gitmiyor ve sefer daha büyük bir uçağa alınıyor diğer yolcularla birlikte. Uçağın içerisindeki yolcularla birlikte artık uçak havalanıyor ve bu sürede tabii ki bizim kahramanlarımız o uçağı kaçırdıklarını açıklamak durumunda kalıyorlar. Tabii ki uçağın içerisinde bu 1980'li yıllardan dolayı buradaki karışıklıktan dolayı olan bir durum, parantez açalım. Bir KGB ajanı var. Çünkü bunların uçakta bulunması zorunlu, ancak ajanın kim olduğunu tabii ki bilmiyorlar. Ve önce ajanı teşhis etmeleri, ardından uçağı kaçırmaları gerekiyor. Ajanı etkisiz hale getirecekler ki uçak kaçırma işlemleri başarılı olsun ve bu başarıdan dolayı da Türkiye'deki bir askeri üsse inebilsinler. Tabii ki bunu yapma nedenlerinden vesaire çok bahsetmeyeceğim. Kitabın sürpriz bozan detaylarını vermek istemiyorum ben. Ve bu uçağı kaçırdıkları için onların daha sonra yaşadığı şeyleri görüyoruz. Esasen tabii ki buradaki kişilerin hepsi gerçek dediğim gibi. İçlerinde aktör olanlar, ressam olanlar, doktor olanlar var, bir rahip var. Ve bu rahibin ne kadar kilit bir nokta olduğunu göreceksiniz kitabı okuduğunuz zaman. Ve bu okumanın en önemli kısımlarından biri araya böyle kısa kısa tarihin de verilmesi, ancak insanı, okuru sıkmaması bunun. Bu kitap dediğim gibi Ağustos okumalarımdaydı. Okuma grubu kitaplarımdan biriydi. Şimdi bugün 4 Ağustos, bu kitabı ben bitirdiğim için ay içerisinde kitaptan bahsettim. Bir sonraki kitaplardan böyle detaylı bahsedemeyeceğim. Çünkü onları henüz okumadım. Sadece okumayı planladığım kitaplardan bahsedeceğim.
Bir diğer kitabım, bu kitabı yarıladım. Ne kadar okumuşum? 119 sayfa okumuşum. Vahşi Diller. Vallahi yazarın adını okuyamıyorum. Şafak Tahmaz çevirisi, Livera yayınlarından çıkan bir kitap. İran asıllı Amerika'da yaşayan bir yazarımız, kadın bir yazar. Bu kitap Emir'le okuduğumuz kitaplardan biri. Emir'in daha doğrusu bulduğu, araştırdığı ve bana da söylediği, benim de edindiğim, okuduğumuz kitaplardan biri. Detaylı bir açıklama yapmayacağım. Sadece kısaca şöyle bahsedebilirim. 17 yaşında babası tarafından Ömer adındaki 40 yaşında bir adama emanet edilen bir kız var ve bu kızın daha sonra 20 yıl aradan sonra o yere tekrar dönmesini ve burada eski anılarını tekrar hatırlamasını anlatıyor ve o zaman yaşadığı travmayla tekrar yüzleşmek zorunda kalıyor karakterimiz. Buraya kadarını okudum. Bu kadar bahsedebilirim kitaptan. Şu ana kadar okuduğum kısmı çok beğendim. Çok keyifli bir kitap olarak ilerliyor. Sadece ana karakter ve Ömer arasındaki durumu daha çok okumak istediğimi hissediyorum. Bakalım kitap bir süre sonra açılacaktır. Daha yarısına yeni geldim kitabın. Ağustos okumaları videomda bundan zaten bahsedeceğim. Okumayı planladığım bir sonraki kitap Hasan Fehmi Nemli çevirisi Hindistan'a Bir Geçit. Bu kitap da okuma grubu kitaplarından biri. Ben iletişim yayınlarından tercih ettim. Başka yayın evinde var mı onu da bilmiyorum. Sanki Can Yayınları'nda da vardı diye hatırlıyorum ben bunu ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bir klasik bizim listemiz var. Bir de dünya edebiyatı listemiz var. Klasik listemizdeydi Forster'ın kitabı. Bu nedenle bu da Ağustos içinde okuyacağım kitaplardan biri. Bir diğer kitabım aslında öykü okumak için seçtim bu kitabı. İçerisinde 2, 4, 6, 7 adet öykü var. Cegi'nin kitabı. Bundan önce biliyorsunuz ben Disiplinli Güzel Günleri okumuştum. Onun videosunu buraya bir yere bırakacağım. Hangi ay okuduğumu hatırlamıyorum ama o kadar etkilenmiştim ki o kitaptan. Eminim bunu da çok seveceğime. Bir öykü okumak istiyorum bu ay içerisinde. Yine zamana yayarak okuyacağım. Ben öykü kitaplarını ay içerisinde bir çırpıda bitirmiyorum çünkü. Böyle günlere yayarak okuyorum öyküleri. Bu kitap da onlardan biri olacak. Bu kitaptan ümidim çok çünkü okuyan bazı arkadaşlarımın çok sevdiğini gördüm. Bakalım ben ne düşüneceğim? Yine Ağustos okumalarımda bahsedeceğim. Bir diğer kitabım İlya Kaminski'nin Sağır Cumhuriyet kitabı. Bu kitap aslında bir tiyatro metni olarak da okunabilir. Kitaptan kısaca hemen bahsedeyim. Şu arkadan bakacağım. Vasenka adında bir kasaba var ve bu kasabada askerlerin vurup Öldürdüğü sağır bir çocuk var, Petya. Ve bu çocuk vurulurken tüm kasaba halkının ansızın sağır olmasını okuyoruz. Ve ardından burada sağır halkın işaret diliyle örgütlediği bir direnişten aslında bahsediyor bu kitap. Bir tiyatro metni olarak okuyabiliriz dediğim gibi. Şöyle perdelere bölünmüş kitap. Burası ikinci perde. Şurada metinler burada. İçerisinde yer yer çizimler de var. Hem bir ağıt hem de bir tiyatro metni olarak da okuyabiliriz bu kitabı. Bu nedenle listeme yazdım. Harfa kitabın bir kitabı. Çeviriye bakacağım. Kimmiş çevirmen? Bu kitabın çevirmeni Selahattin Özpalabıyıklar. Ben daha önce kendisinden bir çeviri okumadım. Burada bütün perdelerin bölümlerinde isimleri var. Bu isimlerden de bahsediyor. Okuduktan sonra detaylı yorum yapacağım kitapla ilgili. Bir diğer kitabım daha önce basılan bir kitap zaten. Go Eko Diktatörlük. Bu kitap şimdi İş Bankası Yayınları'nın Çağdaş Dünya Edebiyatı listesinde yeniden basıldı. Dizinin 19. kitabı Zehra Aksu Yılmazer çevirisi bir kitap. Bu kitap yakın gelecekte iklim krizinin şiddetlenmesinden sonra yapılan bir darbe ve bu darbeden sonra kurulan yeni bir sistemden bahsediyor. Daha önceki baskısı hangi yayın evindendi hatırlamıyorum. Ama yine çeviri aynıydı. Yine Zehra Aksu Yılmazer çevirisiydi. Çünkü biz Aylin'le bu kitabı konuştuk beraber okuyalım diye. O zaman bakmıştık çeviri farkı var mı diye. Sadece sonunda Yılmazer yok. Zehra Aksu çevirisi olarak geçiyor yayın evinde. O kapağı da şuraya bir yere bırakacağım. Bilim kurgu ödülünün de sahibi olan bir yazar. Doğaya karşı değil de doğayla birlikte yaşam nasıl olur bunun bir örneğini okumak isteyenler için öneriyorlar bu kitabı. Ben de bu nedenle okuyacağım. Merak da ediyorum açıkçası. Yine ay sonu değerlendirmelerimde bahsedeceğim. Bir diğer kitabım Şeytani, modern klasiklerin 230. kitabı. İki kişinin yazdığı bir kitap. Ben çok seviyorum böyle kitapları. Fransız iki yazar. Şimdi kitabın konusu kısaca şöyle. Bir satış temsilcisinin doktor sevgilisiyle birlikte hayat sigortasından alacakları parayla Güney Fransa'ya yerleşmek için karısından kurtulmaya karar vermesini anlatan bir kitap. Böyle gerilim, biraz da polisiye. Ben bir haftalık bir tatile çıkacağım. Bu tatilde yanıma alacağım kitaplardan biri. Tanrı Korkusu'nu da öyle yapacağım. Onu da öyle yanıma alacağım. İş Bankası Yayınları yine bu iki yazarın bir kitabını daha bastı. O da 229. kitap olabilir ya da 231. kitap olabilir. Ya bundan önce ya bundan sonra çıktı. Soğuk Ter onun da ismi. O da böyle bir gerilim, böyle polisiye tarzı bir kitap. Böyle kitapları işte sahil kenarlarında vesaire okumayı seviyorum açıkçası. Bu nedenle bu kitabı da yanıma alacağım.
Bir diğer kitabım, bu kitabı aslında Emir'le seçtik ama bilmiyorum yetişecek mi, okuyacak mıyız? Tabii ki Regaip Minareci çevirisi Sular Yükselirken. Kitap hakkında çok fazla yorum yok. Birkaç yorum okudum. Güvendiğim yorumlar açıkçası. Zor bir kitap olduğunu söyleyenler var. Petrol sondajı yapan bir karakterin ansızın bir arkadaşını kaybetmesi ve ardından onun kalan eşyalarını ailesine teslim etmek için Macaristan'a gitmesini anlatan bir kitap. Ve ardından bu karakterin ikilemleri sanıyorum kitabın içerisinde mevcut. Petrol sondajı yapmaya devam mı edecek yoksa hayatına farklı bir şekilde mi yön verecek? Tabii ki detayları bilmiyorum. Ancak dediğim gibi Regaip Minareci çevirisi beni Regaip Hanım'ın çevirdiği hiçbir kitap yanıltmadı. Bu kitabın da yanıltacağını düşünmüyorum. Tatil dönüşü muhtemelen bu kitabı okurum. Çünkü Emir'le okuyacağız bu arada. Zamana yayarak mı okuruz, nasıl okuyacağız, kitap gerçekten denildiği kadar ağır mı bunu bilmiyorum. Bu nedenle tatilde bunu yanıma almayı pek düşünmüyorum. Son bahsedeceğim kitap, videodaki son kitap aslında Sebald'dan okuyacağım bir kitap. Karar veremedim kitaba. Kitabı Emir, Asena, Onur, ben beraber okuyacağız. Kitap ya Austerlitz olacak ya da Satürn'ün Halkaları. İkisinden biri. Bu arada zaten Austerlitz'in baskısı tükenmiş. Tükendiği için kara borsaya düşmüş bile. Ben bu kitabı D&R'da bulmuştum zaten. İki tane vardı. Birini ben aldım. Adına da Optimum D&R'dan almıştım. İkincisi var mı bilmiyorum ama D&R'ın ürünlerini Ürün Bul sitesinden sorgulayabiliyorsunuz zaten. Varsa size rafına kadar gösteriyor. Hangi AVM'de, işte hangi D&R'da olduğunu, rafını, her şeyini gösteriyor. Oradan bulup almıştım bu kitabı ben. Kitapla ilgili bir fikrim yok. Ne anlattığına dair bir fikrim yok açıkçası. Ancak yazarı tanımak için bir kitap okumak istiyoruz hep beraber. Austerlitz'i seçtik. Bir de sizden isteğim şu. Videoyu izledikten sonra yazarla tanıştıysanız, hangi kitapla tanıştınız, yazarın külliyatını okuduysanız bu kitap başlangıç olabilir mi yoksa başka bir kitap mı önerirsiniz? Bunu da yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bu konu hakkında benim bir fikrim yok. Bugün bahsedeceğim kitaplar bunlar. Okuduklarımdan bahsettim, okuyacaklarımdan bahsettim. Daha genel okuduklarımdan hangilerini sevdim, ne kadar beğendim, neleri daha çok sevdim ve konuları hakkında bilgi edinmek için tabii ki ağustos sonunda bir video çekeceğim. Bunu izleyebilirsiniz. Bu sadece bir ön gösterimde olabilir, böyle de diyebiliriz. Dediğim gibi Instagram kapalı, erişim engeli var. Ne zaman açılacağı belirsiz. Videoyu da ya bugün ya yarın düzenler yüklerim zaten. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. İlk kez böyle bir video çekiyorum çünkü. Bir de bana çok fazla soru geliyor. Okuduğum bilim kurgulardan hiç bahsetmiyorum. Bunları genelde Aylin'le okuyorum biliyorsunuz. O kitapları da toparlayıp bilim kurgu okuduklarım, sevdiklerim, fantastik de bu arada. Hangilerini çok sevdim, neleri okudum ve hayal kırıklığına uğradım. Bunlardan bahsedeceğim bir video çekeceğim önümüzdeki günlerde.
Onu da düzenleyip çok bekletmeden ekleyeceğim kanala. Sorularınız varsa aşağı yazarsanız yorumlarda hepsine cevap vereceğim zaten. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.